Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi biz, bizim kızımız Maya'nın, Alabai'nin annesi. Şimdi Burak kardeşimin yanına geldik.
Bu salam mı?
Nasıl?
Salam mı istersen?
<laughs> Fark etmez. Isırmasın bizi. Gerçekten özel bir dişi arkadaşlar. Şimdi bu da erkek Alabai arkadaşlar. Burak'ın şu anda burada dört tane yetişkin alabayı var. İşte bu da bizim Maya'nın Alabai'nin kardeşi. Maşallah boyu posu yerinde. Onu sevdiğim zaman sanki <laughs> Boris'i sevmiş, Boris diyorum pardon. Maya'yı sevmiş gibi oluyorum. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Güzel kızım. Gözler falan gerçekten farklı arkadaşlar. Aynı babası. Boris'in kızı. Gel kızım gel gel. Bu da siyah alabay arkadaşlar. Bu da farklı. Gerçekten hepsi kalite. Sağ olsun bizi burada ağırladı. Ufak şöyle bir video çekelim dedik. Hepsi birbirinden güzel. Ama benim favorim Hera. Maya'nın, benim Alabai'nin annesi. Şimdi yavruları oldu. Ee, o da yavruları sahiplendirecek arkadaşlar. Yani daha iyi bir Alabai var mı bilmiyorum ama yavruları da gösterelim size. Şimdi yavruların yanına geldik. Yavrular Pablo'nun oğlu, Alabai Ertan'ın ee, kızı da Burak kardeşimizin. Şimdi yavrular bunlar. Çıkmaya çalışıyorlar. Hepsi birbirinden güzel. Pişt, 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 pişt. Hadi bakalım. Evet, Hera'nın yavruları. Kaç günlük oldular şimdi?
elli.
elli günlük. Aşıları falan ne yaptınız şimdi bunlara?
Birinci aşıları bitti.
Gençlik aşıları var mı?
Gençlik aşıları on gün sonra parazit tedavileri yapıldı.
Tamam, on gün sonra. Evet, yavrular hepsi birbirinden güzeller. İstersen şöyle tek tek alalım mı ya da birer ikişer nasıl yapalım?
Var fotoğraflar, atarım ben.
Var mı? Ha, tamam.
Hepsi var.
Yok, videoda göstermek için.
Videosu da var atarım.
Tamam, onu da ekleriz video o zaman. Evet arkadaşlar, bu erkek.
Buraya gel. Eren. Haydi. Gel.
Şu alacı olan nasıldı?
O dişi.
Dişi. Onun yanındaki kafasındaki siyah olan?
Erkek o.
Tamam. İki erkek yan yana arkadaşlar.
Sadece ayağının önündeki dişi bir.
Bu.
Hı.
Baban yok anne. Hayda. Anne. Baba istiyor. Hayda.
Hera'nın boyu posu gayet iyi. Doğumdan çıktığı için biraz daha bir tık zayıf. O da zamanla her köpek gibi eski haline döner.
Gel. Gel bakalım. Hadi gel. Buraya gel. Haydi buraya gel.
Evet, kalite yavru isteyen yorumla yazabilir arkadaşlar. Her türlü yardımcı olur Burak kardeşimiz. Ben bunu çok sevdim. Bu sürekli benim yanıma geliyor. <laughs> Kızım. Kızım. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yine görüşürüz.